Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. ESAD'dan Türkiye açıklaması, Ankara'nın iddiaları hükümsüzdür. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütü PKK, YPG varlığına karşı yeni bir operasyona hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mayıs sonunda yaptığı değerlendirmede, harekatın hedefinin Tel Rıfat ve Münbiç olacağını kaydetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Madrid'deki NATO Liderler Zirvesi'nde Türk gazetecilerle yaptığı toplantıda, Suriye'ye yönelik yeni harekatın ne zaman başlayacağı sorusuna, hiç telaşa gerek yok. Aceleye gerek yok, biz zaten şu an o bölgede çalışıyoruz, malum, bir taraftan Irak'ın kuzeyindeki çalışmalarımız, bir taraftan yine aynı şekilde Suriye'nin kuzeyinde, Afrin'de çalışmalarımız var. Her zaman dediğim gibi, bir gece ansızın gelebiliriz, yanıtını vermişti. Amerika Birleşik Devletleri ve İran, TSK'nın olası askeri müdahalesine karşı olduğunu belirtirken, Moskova cephesinden bir olumlu bir olumsuz sinyal geliyor. Askeri uzmanlar ise, Türk ordusunun Irak'ın kuzeyindeki bazı kritik terör hedeflerini yok ettikten sonra Suriye'deki harekatı başlatacağını öngörüyor. Olası askeri operasyon için ESAD'dan yeni bir açıklama geldi. İran Dışişleri Bakanı'nı ağırladıktan sonra konu ile alakalı yazılı açıklama yapan Esad, Türkiye'nin Suriye topraklarındaki saldırısını haklı göstermek için ortaya attığı iddialar geçersiz, hükümsüz ve uluslararası hukuk ilkelerinin ihlalidir, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.